Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere atom kütle biriminden bahsedeceğim. Atom kütle birimi arkadaşlar, bilim insanları karbon 12 izotopunu referans atom olarak seçmişler. Karbon 12 izotopunu referans atom olarak seçmişler ve arkadaşlar şunu söylemişler. Bir tane karbon 12 izotopunun kütlesine 12 AKB demişler. Daha sonra arkadaşlar bir tane karbon 12 izotopunun kütlesine 12 AKB demişler ama daha sonra diğer elementlerin kütlelerini de referans atomu hesaba katarak hesaplamışlar. Yani referans atoma göre hesaplamışlar. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar bir tane karbon 12 izotopunun kütlesi 12 AKB ise arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta şu. 1 mol yani Na tane karbon 12 izotopunun kütlesi 12 gramdır. Şimdi Na tane karbon 12 izotopunun kütlesi 12 gram ise bir tane karbon 12 izotopunun kütlesi ne kadardır diye sorduğumuzda arkadaşlar işlem yaptığımızda bir tane karbon 12 izotopunun kütlesi 12 gram bölü Na yapar. Şimdi bir tanesinin kütlesi 12 gram bölü Na ise arkadaşlar ben aynı zamanda bunun 12 AKB olduğunu biliyorum. Buradan 12'ler birbirini götürürse arkadaşlar bizim elimizde ne kalır? Gram bölü Na eşittir AKB. Arkadaşlar atomik kütle biriminin değeri gram bölü NA'dır. Şimdi bunu hesaba katarak burada birkaç tane soru yazdım. Bu soruları çözelim. Şimdi diyor ki bir tane O2 kaç AKB'dir? Arkadaşlar burada bana oksijenin MA'sını vermiş. Bu durumda arkadaşlar baktığımız zaman Na tane O2 32 gram gelir. Ama benden ne istiyor? Bir tane O2 X gram şeklinde ifade edersek buradan X ne gelecek arkadaşlar? Bir tane çarpı 32 gram bölü Na tane. Şu taneler birbirini götürürse 32 gram bölü Na. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. Gram bölü NA'nın AKB olduğunu biliyorum. Bu durumda 32 AKB olarak karşımıza çıkar. Şimdi ikinci soruya bakacak olursak ne diyor bize? 88 AKB karbondioksit kaç tanedir şeklinde ifade etmiş. Bakalım şimdi 88 AKB diyor. Arkadaşlar dikkat. Benim burada şunu hesaplayabilirim. Karbondioksitin Na tanesinin 44 gram olduğunu biliyorum. Artık şunu yapabilirim. Na tane 44 ise Bir tane 44 AKB şeklinde yazabilirim. Aynı şuradaki gibi oran orantıyı kurduğum zaman budur. Bu durumda baktığımda bakıyorum arkadaşlar, bir tane karbondioksit 44 AKB'ymiş. Benden ne istiyor? 88 AKB istiyor. O zaman arkadaşlar 88 AKB nedir? 2 tane karbondiyoksittir. Aynı şekilde bir tane daha soru yazdım arkadaşlar buraya. Bu soruya da bakacak olursak ne diyor? 54 AKB H2O kaç tanedir? Şimdi burada bakalım. Hemen aynı mantıkla ilerleyelim. Na tane H2O arkadaşlar bakıyorum 18 gram. Bu durumda bir tane H2O nedir? 18 AKB. Bana ne demiş arkadaşlar? 54 AKB. Hemen şuraya 54 AKB yazdığımız zaman ne gelecek? 54 AKB H2O, bakın 3 katı arkadaşlar. O zaman burası da nedir? 3 tane H2O molekül şeklinde karşımıza çıkar. Mantık basit. Mantık bize ne diyor arkadaşlar? Mol diyorsa gram, tane diyorsa bir tane, iki tane gibi ifadeler kullanıyorsa AKB diyeceğiz. Atomik kütle birimi diyeceğiz. 15 tane atom içeren CH4 demiş arkadaşlar. Bakalım. Burada ne yapacağız? Bir tane CH4'te arkadaşlar 4 tane hidrojen, bir tane karbon var. Toplamda neyimiz var arkadaşlar? 15, özür diliyorum arkadaşlar. Toplamda 5 tane atom var. Şimdi benden ne istemiş benden? 15 tane atom olan. Bir tane de 5 tane atom varsa 15 tane, o zaman şu şekilde arkadaşlar 15 tane atom içeren CH4 arkadaşlar 3 tanedir. Ben şunu biliyorum. Şunu biliyorum arkadaşlar. Na tane CH4 16 gram. Bu durumda bir tane Bir tane CH4 16 AKB. Bakın Na tane dediğim zaman gram, bir tane dediğim zaman AKB olarak yazıyorum. Benden ne istiyor? 3 tane. O zaman ne diyeceğiz? 3 tane CH4 arkadaşlar 48 AKB şeklinde ifade edeceğiz. Arkadaşlar şurada 60 AKB azot monoksit gazı normal şartlar altında kaç litre hacim kaplar şeklinde ifade etmişiz. Önce şunu bulalım. 60 AKB kaç taneymiş onu bulalım. Bakalım. Na tanesi, Na tane azot monoksit 14, 16 daha 30 gram. Arkadaşlar o zaman bir tane azot monoksit nedir? 30 AKB'dir. Benden ne istiyor? 60 AKB istiyor. 60 AKB azot monoksit nedir? 2 tanedir. Şimdi arkadaşlar dikkat. NŞA'da Na tane azot monoksit 22,4 litre ise arkadaşlar 2 tane azot monoksit X litre derse buradan X ne gelir? 2 tane çarpı 22,4 litre bölü Na tane. Şu taneler birbirini götürürse arkadaşlar buradan 44,8 litre bölü Na şeklinde gelir. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Tamamen oran orantıdır. Na tanesi şu kadar AKB ise, örneğin Na tanesi 32 AKB ise oksijenin bir tanesi 32, özür diliyorum, Na tanesi arkadaşlar 32 gram ise bir tanesi ne diyorum? 32 AKB. Hemen Na tane diyorsa gram, bir tane diyorsa AKB şeklinde ifade edeceğiz. Ne dedik? Gram bölü Na neyi veriyordu arkadaşlar bize? Atom kütle birimini veriyordu bize. Şimdi burada tamamen oran orantı kuruyoruz. Başka da hiçbir şey yok. Ha buradan soru gelir mi? Belki TYT kısmında arkadaşlar Yorum sorularının içerisinde herhangi bir tane şık da bir öncül olarak verebilir. Sadece yorum olarak verebilir. Şimdi molden bahsettik, atomik kütle biriminden bahsettik. Şimdi arkadaşlar mol hesaplamaları var. Mol hesaplamalarını yapabilmemiz için öncelikle kimyasal tepkime türlerinden bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi sırada kimyasal tepkime türleri var, ondan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kimyasal tepkime türlerinden bahsedeceğiz. Kimyasal tepkime türlerine baktığımız zaman arkadaşlar birinci tepkimemiz sentez. Sentez tepkimesi yani arkadaşlar oluşum tepkimesi. Yeni bir şeyler üretmek, sentezlemek manasında kullanıyoruz. Örneğin hidrojen ve oksijen tepkimeye girdiğinde ne oluşturdular? H2O bileşeni oluşturdular. Mevzu bu kadar. Arkadaşlar parçadan bütüne gidiyoruz. Olay bu. Analiz tepkimeleri analiz, ayrıştırmadır arkadaşlar. Nedir? H2O'yu elementlerine ayrıştırma. Olay bu. Ya da mesela kalsiyum karbonat. Her zaman elementlerine mi ayrıştırıyoruz? Hayır. Bak burada da kalsiyum oksit artı karbondioksit. Bütünden parçaya gidiyoruz. Arkadaşlar bir kimyasal tepkime parçadan bütüne gidiyorsa sentez. Bütünden parçaya gidiyorsa arkadaşlar analiz tepkimesidir. Şimdi sentez ve analiz tepkimeleri basit. Ancak bizim için önemli tepkime türlerinden bir tanesi yanma tepkimesidir. Yanma tepkimelerinde bana iki tane madde lazım. Birincisi yakıcı madde, ikincisi yanıcı madde. Yakıcı madde istisnası yoktur. Değişmez. Her zaman arkadaşlar oksijendir, O2. Peki yanıcı kimdir? Yanıcı şudur. En yüksek yükseltgenme basamağında bulunmayan maddedir arkadaşlar. En yüksek yükseltgenme basamağında bulunmayan madde yanıcı maddedir. Yani bütün maddeler yanmaz. Burada ben şuraya yazdım arkadaşlar. İşte 1A artı 1, 2A artı 2, 3A artı 3. Şurası önemli benim için. 4A en yüksek artı 4 yükseltgenme basamağında bulunur. 5A en yüksek artı 5 yükseltgenme basamağında bulunur. 6A en yüksek artı 6, 7A ise en yüksek artı 7 yükseltgenme basamağında bulunur. Bakalım arkadaşlar şurada birinci tepkime gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Yani karbon elementi yanar mı yanmaz mı? Karbon arkadaşlar elementer halde yükseltgenme basamağı 0'dır. Karbona baktığımız zaman arkadaşlar karbon şurada yazalım, atom numarası 6'dır. Karbonun atom numarası 6. Yani bu durumda Karbon 6. Bu durumda arkadaşlar karbon nerede yer alıyor? 4A'da. Yani 4A'da alıyorsa en yüksek artı 4'e kadar yükseltgenebilir. Yani 0'dan artı 4'e yükseltgenebilir. Bakıyorum burada oksijen eksi 2, o zaman burası artı 2. Evet, bu karbon elementi yanar diyoruz. Bakalım karbon monoksit yanar mı? Arkadaşlar oksijen eksi 2, karbon burada artı 2. Karbon artı 2'den artı 4'e kadar, şurada artı 4 demiştik. Artı 4'e kadar ne yapabilir? Yükseltgenebilir. Yani karbon monoksit yanar arkadaşlar. Şurası eksi 2 ise şurası artı 4 şeklinde gelir. Bakıyoruz. Karbondioksit yanar mı? Oksijen eksi 2 ise 2 çarpı eksi 2 eksi 4. O zaman buraya artı 4 geldi. Karbon en yüksek artı 4 yükseltgenme basamağında bulunur. Bu durumda karbon artı 4'ten daha fazla yükseltgenemeyeceği için bu reaksiyon gerçekleşmez. Yani karbondioksit yanmaz. Karbondioksit yanıcı bir madde değildir. Ancak karbon ve karbon monoksit yanıcı bir maddedir arkadaşlar. Devam edelim. Aynı şekilde kükürdü inceleyelim. Kükürt arkadaşlar atom numarası, kükürdün atom numarası 16. Yani kükürt 6A grubunda bulunur. Bu durumda arkadaşlar kükürt en yüksek artı 6 yükseltgenme basamağında bulunabilir. Bakalım. Kükürt burada elementer halde yükü nedir arkadaşlar? 0. Şimdi burada 0 ise 0'dan artı 6'ya kadar ne yapacak? Yükseltgenebilir. Oksijen eksi 2 ise burası artı 2. Yani kükürt yanar. Bakıyoruz kükürt monoksit yanar mı? Oksijen eksi 2 ise arkadaşlar burası da artı 2. Artı 2'den artı 6'ya kadar kükürt yükseltgenemeyeceği için şuraya baktığım zaman eksi 2, 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Burası da artı 4. Evet arkadaşlar. Kükürt monoksit yanar. Kükürt dioksit yanar mı? Bakalım. Şurası eksi 2, o zaman burası artı 4. Kükürt artı 4'ten artı 6'ya kadar yükseltgenebileceğinden dolayı yanar. Şurası eksi 2, şurası artı 6. Kükürt trioksit yanar mı arkadaşlar? Bakalım. Eksi 2. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. O zaman kükürde artı 6 geliyor. Kükürt artı 6'dan daha fazla yukarıya çıkamaz. Çünkü niye? Kükürt en yüksek artı 6 yükseltgenme basamağında bulunuyor. Bu durumda kükürt trioksit yanmaz arkadaşlar. Kükürt trioksit maddesi yanmaz. Şimdi şuraya bir tane soru yazdım. Aşağıdakilerden hangisi yangın söndürücü olarak kullanılabilir? Arkadaşlar bir maddenin yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi için bu maddenin yanıcı olmaması gerekiyor. O zaman bakalım. Burada atom numaralarını vermiş. Karbona bakıyorum arkadaşlar. Karbon hemen 4A, 5A, 6A, fosfor da şurası 5A. Arkadaşlar bu durumda baktığım zaman karbon artı 4, azot artı 5, kükürt artı 6, fosfor artı 5 olabilir en fazla. Burada şuraya bakalım. Oksijen eksik ise bu artı 4 yanar. Oksijen eksik ise 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Buraya baktığım zaman burası artı 3 yanar. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar fosfor oksijen eksik ise şuradan kaç geliyor fosfora? Artı 5. Fosfor en yüksek artı 5'te bulunabiliyordu. Yani difosfor pentaoksit bileşiği yanmaz. Bu durumda yanıcı olarak kullanabileceği madde ki yangın söndürücü olarak kullanabileceği madde ki difosfor pentaoksittir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Azotun yanması haricindeki bütün yanma olayları istisnasız bütün yanma olayları egzotermik, yani ısı veren bir olaydır. Ancak azotun yanması ise endotermiktir. Isı alan bir olaydır. Şurada yazdım mesela karbonu yaktım, açığa ne çıktı? Isı çıktı. Ancak azotu yaktığımda azot dışarıdan ısı almak ister. Yani karbonu yaktıktan sonra karbon kendiliğinden yanmaya devam eder. Ancak azotu yaktıktan sonra azot kendiliğinden yanmaya devam edemez. Çünkü niye? Dışarıdan enerji isteyecek arkadaşlar. Sürekli dışarıdan bir enerji alma gereksinimi duyacak. Bundan dolayı egzotermik bir tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Endotermik bir tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam edemez. Niye? Devam etmesi için gerekli enerjiyi dışarıdan alması gerekir. Ama egzotermik tepkime devam etmesi için gerekli enerji zaten kendisi ne yapıyor? Üretiyor. Bundan dolayı egzotermik tepkime arkadaşlar başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Endotermik başladıktan sonra kendiliğinden devam edemez. Bir diğer olayım daha var arkadaşlar yanmayla alakalı. Oksitlenme, paslanma, bunlar birer yanma olayıdır. Ama unutma, unutma arkadaşlar, ben oksitlenme ve paslanmaya ne diyorum? Yavaş yanma. Evet, yavaş yanma arkadaşlar. Bunlarda da ısı çıkışı vardır.
Çünkü niye? Sadece azotunkisi endotermik. Diğer bütün yanmalar egzotermik. Bunlarda da oksitlenme paslanmada da bir ısı çıkışı vardır. Ama o kadar çok yavaş gerçekleşiyor ki açığa çıkan ısıyı bizim hissetmemiz mümkün değil. Isı çıkışı vardır ama açığa çıkan ısı hissedilmez. Örneğin gümüşün kararması, demirin paslanması, bunlar birer yavaş yanmaya örnektir. Arkadaşlar son olarak gelelim. Yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran ya da sadece karbon, hidrojen ve oksijen bulunduran bir organik bileşik yakıldığında istisnası yoktur. Her zaman karbondioksit ve H2 oluşur. Bakın bunu bilin. Daha sonra bir şey daha söyleyeceğim size. Yapısında sadece karbon ve hidrojen var. Oksijenle tepkimeye girmek yanma. Ne oluştu? Karbondioksit ve H2O. Daha önceden söylemiştim. Hatırlatıyorum. Bir kimyasal tepkimede her zaman atom türü ve sayısı korunur. Yani sana bu tepkimeyi vermek zorunda değil. Denk vermek zorunda değil. Sen bileceksin. Yapısında sadece karbon ve hidrojen var mı? Var. O zaman karbondioksit ve su oluşacak. Tepkime nasıl denkleşecek? Atom türü ve sayısı her zaman korunur. Bakıyorum o zaman bir tane karbon, bir tane karbon. 4 tane hidrojen, 2 tane hidrojen. Burayı 2 ile çarptım. Şurada 2 tane oksijen var. 2 oksijen de buradan geldi. Toplam 4. Şurası 2 olduğu için burayı 2 ile çarpalım. Bu şekilde reaksiyonu kendim denkleştireceğim. ÖSYM bunu sana vermeyebilir. Bakalım 3 karbon var, bir tane var. O zaman ne yaptım? 3 ile çarptım. 8 hidrojen var, 2 tane var. Ne yaptım? 4 tane. 2 çarpı 3, 6 oksijen buradan, 4 de buradan geldi. Ne oldu arkadaşlar? 10. O zaman burada da 10 tane olması için burayı 5 ile çarpalım. Dedik ki yapısında sadece karbon ve hidrojen varsa karbondioksit ve su oluşur. Ancak bir şey daha söyleyeyim. Karbon, hidrojen ve oksijen varsa karbon var, hidrojen var, oksijen var. Oksijenle tepkimeye girmek nedir? Yanma tepkimesidir. Bu durumda biz buraya ne diyoruz? Arkadaşlar baktığımızda karbondioksit H2 oluşur. Şimdi 2 tane karbon var. Şurayı 2 ile çarpalım. 5 tane hidrojen burada. Bir tane de burada 6. O zaman şurayı 3 ile çarpalım. 2 çarpı 2'den 4 buradan. 3 de buradan geldi. 7 tane oksijen var. Birisi burada. O zaman buraya ne kalacak arkadaşlar? 6 tane kalacak. O zaman burayı da 3 ile çarpacağım. Şimdi gelelim.
C6H12O6. Bakın yapıda karbon, hidrojen, oksijen var. Ne oluşacak? Karbondioksit ve su oluşacak. Hemen kaç tane karbon var? 6. Kaç tane hidrojen var? 12. O zaman şurası 2 ise şurayı da ne yaptım? 6 ile çarptım. 6 çarpı 2 12. 6 da buradan 18. 6 tanesi buradaysa arkadaşlar buraya 12 tane kaldı. Bu durumda burayı da 6 ile çarpacağım. Yanma reaksiyonuna baktığımız zaman özellikle kullanacakları kısım burasıdır. Buranın arkadaşlar organik bileşiklerin yanma tepkimelerini net bir şekilde bileceksin. Bunu bilmezsen büyük sıkıntı yaşarsın. Karbondioksit ve su oluşur. Unutma, bir kimyasal tepkimede her zaman atom türü ve sayısı ne yapar? Korunur arkadaşlar.